Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız? Bugün yanımızdaki eve diğer adıyla baba oraya bakıyorum zaten senin gözlerin görmüyor.
Bugün ne yapacağız Melike? Buraya bakıyorsun kızım. Şuraya bakıyorsun. Evet. Bir kaşıntı geldi bana. Heh.
Yanımızdaki eve yani perili eve gireceğiz.
Evet. Oraya gideceğiz ve çadır kuracağız arkadaşlar. Ne demiştik bir önceki videomuzda? iki yüz bin like gelirse
iki yüz bin like gelirse orada kalacağız ama Emma gelemedi. Olsun, bizler sizi kırmadık.
olsun, biz yüzsüzlük yaptık. Gene de kalıyoruz yani.
Öyle değil, iki yüz bin like'a çok yaklaştık ve sizler bizden çok istediniz. Şimdi gidip orada kalacağız.
Evet. Hava kararmasına bir saat var. Şimdi malzemeleri hazırlıyoruz ve oraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım hazırlanalım.
Hadi, hadi bakalım.
Baba ne bekliyorsun, alsana, ben mi taşıyacağım?
Niye ben alıyorum kızım? Bak burada bu kadar malzeme var. Sen öncelikle şu çantayı şöyle bir al bakayım kızım. Al tak bakayım omzuna şöyle.
Bekle. Tamam.
Hı.
Taktım. Ay maşallah bu da ağır ha.
Dur ben şöyle geniş açıdan da alayım seni. Heh, taktın mı omzuna?
Taktım.
Harika. Sağlam değil mi? Hafif.
Sağlam evet.
Çok canım çekti. Şu pişmaniyeyi de al kızım.
Pişmaniye mi? Baba pişmaniye ne işi var orada?
Evet. Ben pişmaniyeyi seviyorum kızım. Seviyorum. Ne yapacak bir şey yok. Şunu.
Onu biliyorum da yanımıza almamıza gerek yok.
Aa, çadırda kalacaksın, karanlıkta korkacaksın ve pişmaniye yemeyeceksin.
Çadırı.
Ne kadar büyük kayıp.
Evet. Tamam.
Çadırda aldın mı kızım?
Aldım.
Şöyle. Heh, tamam.
Evet.
Şu senin çantan mı?
Hayır hayır bu olmaz.
Al şunu da al.
Olmaz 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 olmaz.
Al kızım. Kızım çanta senin değil mi?
Baba hayır, çok fazla veriyorsun.
Şunu da tak. Hayır ben de alacağım. Bir, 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 bu, bir bu kadar da yük bende.
Ama nasıl takayım ben, kalmadım.
Hadi tak tak.
İyi tamam hadi.
Al al. Oh oh tamam. Şu uyku tulumunu da al.
Baba sen sadece <laughs> hayır telefonu alıyorsun.
Öbür kolu. Hayır kızım, telefon çok değerli bir şey. Ağır, ne kadar ağır.
Baba ağır değil, bunlar daha ağır.
Hayır bunu ben alacağım. Ben alacağım kızım bak. Bu bizim hayatımızı kurtarıyor bak.
İyi hadi onu da sen al. Tamam ne güzel, onu da sen al baba.
Bak.
Onu da sen al.
Tamam.
<coughs>
Evet arabada yatağı alalım mı? Gerek yok değil mi?
Yo almayalım yeter de taşıyamam onu da ben ha.
İyi kapat bakayım. Bagaj kapandı, bir zahmet kapatıver. Heh. Yetişebildin mi?
<laughs> Ya durun bir.
Harikasın. Harikasın harika. Hadi gidelim.
Yürü baba.
Hadi kızım.
Her şeyi bana taşıdın.
Evet şimdi buraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çadıra şey çadır nerede? Melike Cevat Kelle gibisin.
Ama çok ağır ama. Hadi bir tane al. Vallahi çok ağır.
İyisin iyisin kızım, sen başarırsın. Hadi. Perili yavaş kızım, o ters gidiyorsun.
Aşağı doğru giriyorum. <laughs> Gelin gelin buyurun içeri.
Hadi. Hadi ver ver şunları ver.
Ay vallahi ama çok sağ ol ya.
Ağır olmasın.
Ay çok teşekkürler.
<laughs> Şaka yaptım zaten. Espri olsun diye yaptım. Sana taşıtır mıyım? Şimdiye kadar hiç taşıttım mı?
Evet.
At canım. <laughs>
Evet taşıtın yo taşıtıyorsun.
Ne zaman buraya gelsem bir tüylerim diken diken olmuyor değil yani.
Vallahi ben artık çok korkmuyorum. Ancak köpek domuz falan olursa diye korkuyorum. Onun dışında korktuğum şey yok. Haydi. Hiç değişmemiş ya.
Yürü kızım. Elindeki pişmaniyeyle çok komik duruyorsun.
Sen verdin. Sen istiyorsun, ben istemiyorum. Tamam. Bu arada arkadaşlar videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Bakın tüm gün burada kalmaya çalışacağız sizler için. Haydi bismillah. Biz iki macera perest çıktık yola. <laughs> Durum yoruldum.
Kim girecek içeriye?
Baksana bebeği almamışız buradan.
Aa, orada hala o bebek. Arkadaşlar ne kadar ürkütücü değil mi?
Baba biliyor musun?
Baksanıza.
Ay.
Size bebekli bir anımı anlatayım bu ayıcıkta. Bugün sabah camı bir açtım perdeyi. Tam da karşıya bakıyor. Bunu bir gördüm. Çığlığı bir bastım.
<laughs> Evet, perde de orada arkadaşlar. Bak o iki küçük cam.
Bakın tam karşısı benim.
Kızım içeriye girdik, hiç araştırmadık ya içeride bir şey varsa.
Ne olacak baba ya?
He?
Sen de amma tırsak çıktın.
Tırsak mı? Görüşürüz akşama doğru senin tırsaklığını.
<laughs> Ay şaka yaptım şaka.
Ya evin içinde bir şey varsa?
Ne vardır ki?
Neyse, bence şu kapıyı öncelikle tamir edelim, biraz toparlayalım.
Merhaba.
Kendi güvenliğimizi bir e, şey yapalım.
Aynen.
E, sağlayalım.
Tamam. Bu
Ondan sonra bence şuraya kuralım. Melike nasıl?
Bu kapıyı kapatalım falan. Nereye?
Onu kapatırız beraber. Şu nasıl? Şurası nasıl?
Güzel, tamam, etrafı görüyoruz falan. Bak giriş çıkışları görüyoruz. Bence burası güzel olur.
Bence de güzel olur. Evet, bence buraya kuralım.
Hem büyük bir alan.
Hadi.
E haydi bakalım yerleşelim.
İndir bakalım malzemeleri. Arkadaşlar bakın. Burada böyle böyle delikler var. Her tarafta var bu delikten.
Ateş karıncaları var içerisinde.
Ateş karınca mı diyeyim? Değişik böcek mi diyeyim bilmiyorum. Niye böyle her taraf delik delik baksanıza.
Taşın içinde bile var.
Bakar mısınız bu delikler neden var? Tırstım yani. Şu duvarda da iki tane delik var ama herhalde bu onunla alakası yok.
E yok ya, o çubuk falan.
Baksanıza arkadaşlar bakın. Bunlar ne deliği?
Çok garip.
Anlamı ne acaba? Niye hep böyle delik var? Böyle gidiyor. Biz tırstık. Malzemeleri buraya kurmayı istemiyoruz ama yer de yok değil mi Melike baş?
Yani başka yer yok şimdi yukarıya kuralım diyeceğim.
O zaman tam şu betonun olduğu yere, şu temiz olan yere koyalım.
Olmaz. Aynen bak buraya yapalım tamam. Şeyleri de falan buraya koyalım biz bunları.
İyi tamam hadi.
Daha iyi olur.
Koy oraya, yere bırak o zaman. Şöyle.
Evet arkadaşlar şimdi çadırımızı buraya şöyle kuracağız. Daha önce hiç çadır kurmadım biliyor musun?
Evet.
Nasıl kuracağımı bilmiyorum.
Zaten bu çadır zor değil arkadaşlar. Kurmatik dediğimiz. Aa bir fener daha bulduk. Vallahi çok şanslıyız.
Ay vallahi bugün şans bizden yana.
Aa oraya yapışmış ya. Aa.
Çift taraflı bant var arkasında, ondan dolayı herhalde.
Evet neyse bunu tamir edelim. Evet arkadaşlar bu kurmatik.
Tamam.
Şöyle. Bakın. Açıyorsunuz. Ayaklar otomatikman hemen kendiliğinden kuruluyor.
Aa bak açılıyor evet.
Şöyle.
Ay yaptık.
Bu kadar. Çadır bu arkadaşlar. Tam köşeye doğru kendimizi verdiğimizde arkadaşlar her alanı komple net bir şekilde görüyoruz değil mi?
Evet. Tamam, bir de şimdi içindeki yiyecekleri falan vesaire buraya koyalım.
İn, çok ilginç bir şekilde bu çadırın içi çok kötü kokuyor. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi e, çantayı açacağız. Çantada neler almışız onu göstereceğiz.
Ben poz veriyorum.
Çantayı gelişi güzel hazırladık. Biraz saçma oldu gibi geliyor bana ama.
Yani içindekileri tam hatırlayamıyorum ama bilmiyorum ne koyduğumuzu.
Bu arada sağ solda da gözlerimiz var arkadaşlar. Tırsmıyor değiliz şu anda. Birazcık da tırsıyoruz.
Yani çünkü iki tarafta açık. Hani şuradaki kapıyı falan kapatıyoruz falan ama işe yaramıyor.
Ben gece çok korktuğum için arkadaşlar Wi-Fi ile çalışan, yani kablosuz bir e, şeyle çalışabilecek güce sahip olan bir e, iki tane güvenlik kamerası aldım.
Bunlarla etrafı izleyeceğiz.
Artık nasıl anlattım, nasıl anladınız bilmiyorum.
İki tane power bank var burada.
Evet, bunları arkadaşlar şimdi katlara koyacağım.
İçlerinde.
Katlarda geceleyin e, görüntü alacağım. Bu görüntülerle arkadaşlar e, içeride biri var mı yok mu? Bunlar Kullananlar varsa bilirler, harekete duyarlı, sensörlüdür. Her ufak bir hareketi gördüğünde bize uyarı verecek ve cep telefonundan izleyeceğiz, zaten göreceksiniz.
Bunları ne yapacağız? Biri geldi ve pop pop diye vuracak mıyız onu?
Oyun... Oyuncağı kim koymuş?
Baba kim koyacak bu çantayı, sen hazırladın, ben değil.
Abi tam da korku yerinde ve iğrenç, korkunç bir şey ya.
At bunu içine ya da dur. Şöyle kenara koyayım, belki de benim lazım olur.
Evet. Bir tane sodamız çıktı.
Nasıl açacağız onu?
Açarım ben.
<laughs> Ben açarım.
İki tane eti pufumuz çıktı arkadaşlar.
Bir tane cipsimiz var bakın burada.
Bir tane bisküvit. Bir tane çikolata.
İskevit.
Şöyle.
Aa, bunlar çok tatlılar. Baksanıza, bir tane çilekli, bir tane böğürtlenli, iki tane içeceğimiz var.
Evet, iki tane içeceğimiz çıktı. Burada arkadaşlar saati görebilmemiz için zaman sa- saat yani zamanı görebilmemiz için saatimiz var.
Hmm. Daha sonra burada çiğ badem var.
Evet. Yine eti pufumuz var.
Bu gece dolayısıyla
Marshmallow bulamadım. Marsh, aslında ben burada ateş yakıp bunu, hani marshmallow pişiriyorlar ya ateşte. <laughs> Onu bulamadım. Eti puf aldım.
<laughs> eti pişireceğiz biz de.
Eti pufun marshmallow'unu yapacağım. Başka ne buldum?
Başka ne var?
Gene bir çikolatamız daha var.
Aa bu ne? Bak burada bir şey var. Dur dur.
Ne bu?
Açmayı en arka tarafta.
Evet, bir tane daha so, so, e, aa ben bugün niye Türkçeyi unuttum ya?
Aa!
Ha, evet, oyuncak da aldık.
Bunu mu aldın? Ay bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Çok iyi oynanıyor.
Bir tane daha gazozumuz çıktı. Bu arada arkadaşlar Türkçeyi zor söküyorum burada. <laughs> Haberiniz olsun.
<laughs> Ya şimdi burası böyle dar falan, korkuyoruz ya.
Evet, başka da bir şeyimiz yok.
Korkuyoruz imkansız. Tamamdır. Şunu şöyle koyayım.
Bu oyunu buldum geçen arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, biz evi de gezmedik.
Bak bak. Aa, evi de gezmedik arkadaşlar. Bu arada hem evi gezip hem kameraları yerleştirelim.
Tamam.
Burada bu oyuncağımız var arkadaşlar.
Öyle daha iyi olur.
Hemen henüz havanın kararmasına bir saat var. O bir saat içerisinde bu dart top oyunu var. Onu oynayacağız. Yani üstümüzdeki stresi atmaya çalışıyoruz, değil mi?
Yani evet.
Gerginliği atmaya çalışacağız.
Keşke evi gezseydik biliyor musun? Ya evde birisi varsa.
Evet, bu fermuarlı bu arada kapatacağız gece. Burada da ışığımız varmış.
Evet. Onu da fark ettim, söyledim.
Şansa.
Bunun fermuarlı olması bizim için çok iyi.
Bence bir önce evi gezelim arkadaşlar.
Bence üst katları bir gezelim.
Daha iyi olur. İşi kendimizi bir güvenliğe alalım. Bir de orayı kapatalım yani bence. Hadi çıkalım.
Aynen. Şunları falan da yerleştirelim oraya.
Evet, kapıyı kapatmaya çalışalım. Kapı tam kapanmıyor.
Şöyle yapsak.
Öyle yapalım, en azından içeri bir şey girdiğinde devirirse sesinden anlarız zaten.
Yani en azından şöyle yapalım.
Nasıl?
Dediğin gibi.
Evet, bu, bu tahtalarla böyle sen tut bunu.
Açık olmasından daha iyi.
Evet, ben öncelikle şu kapıyı...
Aynen baba hiç kilitli.
Kapı düşmüş.
Aa! Baba kilidi bile var bak.
Heh, kapıyı kapattım.
Bak. Kapının kilidi bile var. Anahtarı var burada.
E, onu kapatamayız. Kapı şişmiş, bozulmuş zaten. Ondan sonra bence bir de buraya koyalım bunları. Şu şekilde.
Dikkat et, kıymık var içinde.
Ee, şöyle kapıyı da kapatıyoruz.
Aynen. Ya,
Ama kapı kilitlendi.
dalga mı geçiyorsun?
Yok, kapı kilitlendi.
Nereden çıkacağız biz?
Bakayım.
Aa, açıldı, tamam.
Çok kapama. Bir şey diyeceğim.
Vallahi tırsmadım değil yani ha.
Ya bir şey olursa içeriye bir şey gelirse biz nasıl çıkacağız buradan?
Bilmiyorum, şurada kalsak ama zemini çok kötü baksana. Buranın etrafı daha kapalı.
Yok baba yok. Burada kalamayız zaten. Oturamayız bir kere.
Evet, buradaki kapılar kapalı mı? Evet, burada kapılar kapalı arkadaşlar.
Aynen.
Buradaki, evet, bu kapıyı da kapatalım. Sen dur, ben kapatayım. Evet, bu kapıyı da kapattım.
Bilmiyorum ki. O kadar kapanıyor zaten o. Hadi gel şimdi yukarı bakalım.
Hadi bakalım. Evet, dikkat et Melike. İlk kamerayı arkadaşlar burada merdivenin başına koyacağım. Arkadaşlar bakın şöyle bir bataryamız var. Power bank'imiz yani. Bunu buraya takıyorsunuz. Zaten fullüm, şarjımız full. Bir de böyle kameramız var bakın.
Bak turuncu ışık yanıyor şu anda.
Evet, yanıyor. O maviye dönecek, internete bağlanacak. Benim cep telefonum internetine bağlanacak. Bakın şimdi dönecek. Gördünüz mü? Bakın üç yüz altmış derece dönebilme kapasitesine sahip.
Heh evet.
İlk kamerayı buraya koyuyorum arkadaşlar. Bakın etrafını nasıl görüyor zaten.
Bak.
Dört tarafı çekebiliyorum.
Dönüyor.
Yani burada en ufak bir hareket gördüğünde bu kamera çalışacak. Anladık mı? Bunu anladık.
Anladık baba.
Diğer kamerayı da üst kata gel.
E, elimle tutuyorum şu anda. Haydi bakalım.
Evet, diğer kamerayı arkadaşlar uyuz olduğum bu kata koymak istiyorum.
<laughs> Ama buraya bir şey çıkamaz falan dedim baba. Niye buraya koyuyoruz ki?
Gel bakın.
Hı. Al.
Evet, diğer kamerayı da arkadaşlar kamerayı da, kamerayı da buraya koyuyorum.
Kamera.
Kamera.
<laughs> Kamera.
Evet, en ufak bir hareket ya da en ufak bir şey gördüğünde bakın bu da çalışıyor. Şu anda ışıklar yanıyor.
Tamamdır, onu da buraya koy baba.
Bu da üç yüz altmış derece dönme özelliğine sahip zaten. Bakın şimdi bunu.
Al.
Bakın.
Bak mavi yap, şimdi mavi oldu. İnternete bağlandı.
Arkadaşlar bakın telefonun menüsüne girdim. Şu şekilde iki tane kamera kurmuştuk biliyorsunuz. Birincisi ve ikincisi. İlkine tıklıyorum. Büyük ekran yapıyorum. Bakın şu anda orayı izleyebiliyorum. Mesela orada bir şey oldu. Hemen kamerayı böyle çevirebiliyorum. Bakın. Rahat bir şekilde izleyebiliyorum. Hatta sizler demişsiniz gece kamera kurun oraya falan filan. Böyle bir kamera sistemi kuracağım ben zaten buraya. Ee, burada anormal bir şey görürsek onu da kaydetmiş olacağız.
Ama bu gece de izleyebiliriz orayı.
Evet, bu da ikinci kamera. Bu biraz uzakta olduğu için bazen çalışmıyor diyecektim ama çalıştı sinyal izinden. Bakın şu kamera bana.
Al baba.
Ver bana. Koş bakın Melike merdivene.
Haydi baba.
Bakın Melike merdivene koşuyor. Bakın çıkıyor. Çık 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 çık. Kameranın önüne doğru pörtlet bakayım gözünü. <laughs> Arkanda biri var. <laughs> Şaka yaptım. Gel. Evet. Arkadaşlar bu şekilde de e, şey yapmış olacağız. E, çadırdan çıkmadan, yani çadırın içinden çıkmadan gece korktuğumuz anda kamerayla izlemiş olacağız.
Her tarafı görüyor olacağız.
Zaten bu katı da biz izliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Göreceğiz.
İki, iki, iki katlı garanti bizim için.
Evet, bir de onlar sensörlü arkadaşlar. Elinde en ufak bir hareket olduğunda ben mesela bir yere e, gezmeye gitmeye de bir şey olduğunda o şekilde evin her tarafını o kameralarla izliyorum ben. E, dört beş tane var öyle kamera. Bir hareket gör, algıladığı anda bana hemen mesaj atıyor ve mail atıyor. E, çok güzel bir şey.
Aynen.
E şimdi hadi çadıra girelim ya da
Umarım bugün bize mesaj gelmez. Biz çıkmadığımız halde mesaj gelmez bize.
İnşallah. İnşallah yukarıdan mesaj gelmez. Hadi gel bakalım.
İnşallah. Haydi baba sen de gel şimdi.
Nereye gidiyorsun daha? Gel. Şu, to şu oyun topunu alsana. Onu oynayalım.
Girmeyecek miyiz? Gidelim.
Şu oyun topunu al. Gel onu bir yere asalım. Biraz stresimiz gitsin, oynayalım. Çok hoşuma gidiyor benim oyun ya.
Tamam. Valla denemek istiyorum biliyor musun? Stresimizi atmak.
Ben de.
Nereye, nereye asalım peki bunu?
Evet bakın.
Tamam. Ay çok güzel oldu.
Önce ben atayım hadi.
Hadi önce sen at.
Önce şöyle çekelim.
Şimdi babamın şimdi atamayacağını biliyorum.
Çok hoşuma gidiyor bunlar.
At bakalım hadi dene.
Nasıl? Ben yüzü vuracağım inanıyorum. Bakın arkadaşlar izleyin.
Ya tabii tabii. At baba haydi bakalım.
Vay!
Hadi canım.
Vay! Süper. Ben bu oyunu çok seviyorum ya.
Ya tabii tabii.
Geç al bakayım.
Tamam şimdi bak bakalım. Yo seksene gelmiş. Yo bana ne bana ne.
Hayır yüze geldi o. Yüz daha, yüzün üzerine daha çok fazla pay var.
Şimdi ben daha iyi atacağım. İzleyin beni. Buradan mı? Tamam atıyorum.
Evet nerede?
Ya kırk, kırka geldi.
Kaç geldi? kırk.
Tamam. yüz. Ya elliye geldi.
doksan.
yüz. yüz ya. Ya seksene geldi.
Ne yüzü kızım bak seksen daha fazla görüyor musun? seksen, e, seksen, yüz, yüz elli.
İyi tamam hadi seksene geldi.
Ben kaçtım az önce.
Tüh ya. Bilmiyorum ki seni giderek yüze geldi zaten.
Şimdi ben e, bu oyunu aslında oyuncağı niye getirdim onu da hemen sana söyleyeyim. Biraz sonra e, bunlardan atışacağız.
Söyle baba.
En çok kazanan oradaki yiyeceklerden daha çok almış olacak. İstediğini almış olacak.
Hani hepimizin yiyeceği aynıydı? Hani aynıydı?
Maalesef hayat şartları çok zor. Melikeciğim, insanlar sınırlarını zorlamalı değil mi?
Öyle olsun. Öyle olsun.
Evet bunlar.
Biliyorsun bu oyunda böyle atmalarda kötüyüm.
<laughs> Evet.
Bilerek yapıyorsun.
Şimdi ben bir daha atacağım bak. Ben nasıl bu oyunu da iyi oynadığımı görün.
Hadi. Aa kırk.
kırk.
seksen. Ya inanmıyorum ya.
yüz.
Ya bu ne ya?
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Şanssızlık bu. Bildiğin şanssızlık.
Bir daha atayım. İstersen bir daha atabilirim yani.
Yo çok kötü. Gözlerim acıyor falan. Aa!
Arkadaşlar inanmayacaksınız.
Dostum.
Kedimiz geldi buraya. Yemin ederim biz getirmedik.
Dostum.
Tosbağa geldi tam top oynarken.
Ay. Baksana tipe.
Oy ben seni yelim. Ağacını burnunu yelim. Şunun ağaca bakın ha.
Yeme bana lazım. Yeme bana lazım.
<laughs> Çok tatlı.
Ay, ay, ay. Hadi git. Hiç kucakta da durmuyor ha.
Evet arkadaşlar bakın. Çadıra karşı bir e, korku duruşu şu an neyse.
<laughs>
Buralara aşina arkadaşlar. Devamlı buralarda geziyor. Evet şu anda koku bıraktı.
Evet.
Gözümüzün önünde koku bıraktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çadıra sakın bırakma. Çadıra sakın bırakma.
Sakın. Aa.
Çadıra sakın bırakma.
Dikkat et. Buraları biliyor.
Evet bu kokluyor. Sen iddialı mısın şimdi?
Tamam. Kesinlikle bak. Ben her konuda iyiyim. Dans, müzik her şeyde iyiyim. Ama şimdi kendimi göstermiyorum yani.
At bakalım hadi.
Hadi.
Geç bunu, istediğini alacaksın. Aman direkt yüzü attı Melike.
<laughs>
Yanındaki de yüzü atarsan tamamdır. yüz kırk. yüz kırk. yüz altmış. Gene beni geçemedin. Az önce ben geçtim.
Bana ne? Bana ne?
Hayır az öncekini geçtim.
Bak. Ben direkt atarım dedim mi? Atarım işte, gördün mü?
Arkadaşlar perili eve gelip yani boş böyle terk edilmiş bir eve gelip dart oynuyoruz ya.
Dart. <laughs>
Bizden iyisi yok vallahi.
Tamam şimdi tekrar atayım mı? Hazır mısın?
At bakalım.
Böyle yüze atacağım direkt.
At bakayım. Ya yemin ederim ya başka bir şey söyleseymişsin.
Direkt yüze attım. Tamam seksen atacağım. kırk attık seksen.
<laughs> Ciddiyim bunda.
Yani gerçekten tebrik ederim seni yani.
Dedim ben sana, ben her şeyle iyiyim. Tamam, şimdi sen atacak mısın?
Yok.
Tamam.
<laughs> Benim karnım aç.
<laughs> Otur orada.
Nedense benim kar karnımda bir acıkma var. Sende var mı o?
Vallahi baba ben ne, ne yalan söyleyeyim, az bir şey acıktım.
Hı.
Allah'tan yemeğimiz var.
Pont, Tosba. Oraları biz kapattık Tosba. <laughs> O da hayretli.
<laughs> Tipe bak nasıl bakıyor. Tamam, şimdi yemekleri bölüşüyoruz, tamam mı? İkimiz de yiyoruz.
Evet arkadaşlar, hava biraz karardı şu anda ve etrafımızı köpekler sardı gibi bir şey.
Işıkları falan yaktık yani.
Buranın biliyorsunuz ot, e, çimenlik bir alanı var. Gece biz zaten bu köpekleri hep görüyoruz. Daha önceki benim Instagram storylerimde görürsünüz. Bak gece çekiyorum ben zaten.
Ya buralarda gece her tarafta oluyor. Bir de böyle toplaşıyorlar, öyle geziyorlar burada.
Tamamen çadırın e, muşambasına güveniyorum. <laughs> Yani laylonuna güveniyorum.
<laughs> Umarım kalitelidir.
Melike dedi ki baba ben acıktım dedi. Ben dedim ben de acıktım. Pişmaniyeyi en son gece jübileye bırakıyorum. Sen onu mu açmak istiyorsun? Ne bu?
Evet, ben bunu içeceğim. Bu çilekli.
Evet, daha önce bunu.
Çilekli o kadar. Ama o benimdi.
Çilekli süt.
Ama o benimdi.
Milkshake kızım bu, ne süt?
E, milkshake. E tamam, ben ne dedim?
Sadece çilekli süt diyorsun. Milkshake almışsın.
E tamam, çilekli süt. Bir de bu var bak.
Ateş yakacaktım arkadaşlar. Ateş yakmaktan vazgeçtim.
Bu da böğürtlenli limonata.
Ver bakayım.
Yani çok ekşi bir şey ya. Nereden aldınız siz bunu?
Bu ne ya?
<laughs> Al al al.
Ver şunun kapağını.
Tamam, içmeyeceğiz biz.
Çilekli çok güzel ama. Çilekli milkshake çok güzel.
Evet, çilekli çok güzel.
Alırsanız tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, yiyeceğimiz ne var Melike?
Başka?
Üç tane eti puf, iki tane çikolatamız mı var?
Bunlar mı? Aa dur.
Boş evin ortasına gelip ee, bir çadır kurduk. Gerçekten takdiri iş.
Çok yakından geliyor.
Evet, çok yakınımızdan geliyor arkadaşlar köpekler. Bir sopa da almayı unuttuk. Melike sopa bulalım ya.
Aa, keşke sopa alsaydık, taş falan alalım elimize. Hani vurmayız ama geldi mi böyle atarız, korkuturuz.
Bu ne ya, beton gibi, buz gibi.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ha baba.
Evet arkadaşlar, şu anda böyle hani bir yemek yiyoruz, kusura bakmayın. Bunu siz akşam beş gibi falan izliyorsunuz ama şu anda burada saat sekiz, sekizi çeyrek geçe, hemen hemen hava karardı kararacak.
Aynen.
Yani iftar saatinden sonra çekiyoruz. Evet, Tosbağa da geldi.
Aynen. Ay!
Bu arada arkadaşlar Tosbağa'nın videolarını e, arada sırada belki görmüş olabilirsiniz ya da videonun sonunda koyacak olabilirim.
İster misin?
Görürsünüz, kamera algıları otomatik algılıyor onlar e, Tosbağa gezince.
<laughs> Yiyor baksana.
Yiyor değil mi? Tosbağa gezince kamera kayda başlıyor. Onları size kısa kısa göstereceğim.
Aynen.
Aynı onun gibi eğer yukarıda biri bir şey dolaşırsa eğer biz onun hareketini göreceğiz.
<laughs> Yaşamadınız.
Telefona çağrı gelecek. Evet şu an Tosba arkadaşlar cips yiyor.
Ay inşallah gelmesin ya. <laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Tosban marul da yedi. Bir sürü şey yiyor.
Hı?
Ne varsa yiyor. Ah.
Melike o kapıyı kapatsana, koş. Hadi.
Düşünemiyorum ben ya.
Üşenme kızım, köpek girerse içeri bize saldırırken savaşma benimle, üşeniyor mu diyeceksin. Isırma beni, ben üşeniyorum, senden kendimi kurtaramam mı diyeceksin.
Ay komik mi?
Ay.
Hayır değil.
Koş. <laughs> Şu kadarcık bir laylondan kendime bir cesaret alabileceğini düşünmüyordum.
Umarım şeyi iyidir bak.
Melike, senin çantan nerede?
Ne? Aa, baba ikinci kez ya.
Koş koş. Çanta neydi? Bu kendine çanta almış arkadaşlar. Çanta almış. Bu aslında bir diskalifiye olayı. Neden diye soracaksınız.
Hayır alamazsın demedin ama.
Çantayı da sana zaten ben verdim. Hiç farkında değilim.
Alamazsın demedin. Ay. Tüh düştü. Baba niye öyle sessiz sessiz oturuyorsun?
Karanlık kızım içerisi.
Korkuyorum. Tamam. Bakın şöyle bir çanta aldım. Şimdi içerisindekileri göstereceğim sizlere.
Gel Tosba gel.
Yeni başladığım kitabı aldım. Şöyle bir kitap. Aşırı iyi bir konusu var biliyor musun baba?
Bakayım.
Ah.
Bu ne ya?
Kitap. Açıyorsun okuyorsun.
Korku filmi, korku kitabı mı?
Korku gerilim.
Bu ne ya?
Ay!
Ay.
Kedi kedi. <laughs>
Arkadaşlar sırtıma atlıyor ya.
Sakin ol kedi. Korku gerilim polisiye hepsi bir arada baba. Daha sonra ayrıca aç ellerini aç ellerini. Aç ellerini. Ay!
Ya bu delirmiş bu kedi ya.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz ne yapıyor? Ben sana dedim. Aa burada perde var mı? Bak buradan bakabiliriz. Aa perde kapalı.
Oradan açmamız gerekiyor herhalde.
Nerede?
Dışarıdan.
Neyse açmıyorum.
Tamam. Aç bakayım elini.
Evet arkadaşlar kedi de bizi orada. Aa burada şimdi. Ne oldu?
Kırdım ama boş verin.
Dezenfektanın kapağını mı kırdın Melike?
<laughs> Evet. Aç baba ellerini, çok yere dokundun sen.
Hı.
Ben dokunmadım.
Kızım ne yaptın? Yıkadın mı ya? Şu ele bak.
Parfüm aldım.
Ya her gittiğin yere parfüm getiriyorsun. Bazen var ya sana hayret ediyorum ya.
Lip balm. <coughs> Ay dur. Lip balm.
Doğru, perili evde kuruyoruz.
Şöyle. Sen ister misin?
Yok.
Tamam. <laughs> Yok sağ olasın, ben olmayayım. Heh. Şöyle defter aldım. Kalem aldım böyle. Bunu neden bilmiyorum ama böyle küçük küçük bir...
Defterle kalem aldın iyi oldu. Başımıza gelen not alırız.
Evet. Şu anda bir köpek bize saldırıyor. Aha babamı tuttum. <laughs> Babamı götürüyor.
Şu an babamın ayağı koptu.
<laughs> Aa. Ve ondan sonra arkadaşlar ben araştırdım, bu bölgede çok fazla zehirli böcek var.
Ha, ben diyorum niye ışık gelmiyor ha? Aha Tosbağa yine geldi. Git.
Bunlarla onlara bakabilirim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar kameradan bir ses geldi. Yani kameradan bir hareket geldi daha doğrusu. Kamera burada, bir sıkıntı yok. Yukarı çıktım. Kameradan hareket geldi diye.
Karanlıkta bu evin içinde olduğuma inanamıyorum. Bunda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz ürperdim yani. Tam bir şeyler yiyorduk. Bir ses geldi, yukarı çıktım. Arkadaşlar. Aa, Melike'ye bakın arkadaşlar. Karanlık bakın arkadaşlar. Bakın ışığı kapatayım bak, inanmayacaksınız belki. Bir dakika Melike. Bakar mısınız arkadaşlar? Kızım uyku tulumunun içine mi girdin?
Evet.
Ne ara iki dakikada hemen girdin ya?
Ben girerim, ben hızlıyım.
Yatacaksın yani, kafa karaya kafaya koydun.
Evet, kafaya koydum, yatacağım ben.
Yukarıda bir ses yok. Hareket şeyi havladık ama sinek falan olabilir. Sinekte de oluyor bazen.
Olabilir. Belki başka bir kedi girmiştir içeriye.
Ya da düve olabilir. Büyük düve. Yok, kedi değil. Arkadaşlar bakın. Her taraf çok karanlık şu anda. Gerçekten şu anda kalıyoruz. Tırsmamak elde değil. Vallahi de billahi de etraftan sesler geliyor. Bir dakika ışığı açayım. Bakın arkadaşlar etraftan sesler geliyor. Hep kolaçan ediyorum. Bir tedirginim yani.
Sen nasıl yatacaksın?
Melike kafaya koymuş yatacağım diyor.
Evet. Sen nasıl yatacaksın?
Dur şu ışığı kapatayım, çok parlıyor. Ne dedin?
Sen nasıl yatacaksın? Burada ben yattım.
Uyku tulumu bir tane almışız işte.
Evet.
Sırayla yatacağız o zaman.
Ne?
Sırayla.
<laughs> Olmaz ki.
Ya da sabah yarışmada ben kazandım. Dart atma, top atma yarışında. Sen yatacaksın, ben yatacağım.
Yo, yo bana ne? Şey baba, sen git şuraya yat, tamam mı yana?
Bir dakika dursana bir saniye.
Nereye?
Ses geliyor şu kapıdan da. Neyse.
Köpek sesi duyuyorsun değil mi sen de?
Evet bir ses duyuyorum ama. Neyse dur çadırın içine gireyim. Arkadaşlar ben pes ediyorum.
Niye?
Sen kazan, ben kalamam burada. Nedenini söyleyeyim. iki yüz bin like gelirse e, yan taraftaki boş evde, perili evde neyse artık kalacağımıza dair söz verdik değil mi?
Evet. Söz verdik. Sözümüzü de tuttuk.
Evet, çadırı kurduk. Şu anda gece yarısı saat on iki, on iki buçuk civarı falan ya var ya yoktur yani.
Hmm. on iki buçuk.
Ve yemin ederim size her taraftan bir ses geliyor. Öncelikle bir baba olarak e, burada tellerin arkasında domuz ya da yabani hayvanların olabileceğini bildiğim için, Melike'nin emniyeti için ve Melike'nin asla hayır ben pes ediyorum demeyeceğini bildiğim için ben pes ediyorum. Yani bir baba olarak pes ediyorum.
Ya.
Yoksa yanımda Erkan ya da yetişkin ya da yanımda gerçekten böyle güvenlikli olmuş olsam kalırım yani. Vallahi de kalırım, bir de kalırım.
O zaman
Ama şu anda evin etrafında büyük bir şeyin dolaştığına size yemin edebilirim.
ve ciddiyiz yani, şu an güvenliğimiz yok. Her taraf açık yani. Burayı burayı kapadık ama her taraf açık.
Yani sen kazanıyorsun.
O zaman ben de şöyle bir şey yapıyorum. Biz şimdi iki yüz bin like gelirse hani burada kalacağız dedik.
Hı. Evet.
Sözümüzü tuttuk kaldık. Yani ikimiz de kazandık. Mantıken yani sözümüzü tuttuk.
Sen de, sen de mi pes ediyorsun?
Ben de pes ediyorum.
Ya da ikimiz de kaldık. İkimiz de sözümüzü tuttuk ve kaldık.
İkimiz de kaldık. İkimiz de kazandık.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir an önce buradan her şeyi toplayıp çıkmak istiyorum. Çünkü köpeklerin sesi çok fazlalaştı.
Hı.
Bir an önce hemen sen de toparlan çıkalım.
Geceliğin bir de grup halinde geziyorlar ya, çok korkunç oluyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, çadırı topladık. Size gece çekimleri de yaptım. Gördünüz o kameralardan. Şimdi kameraları alacağız.
Onu böyle komple alayım mı?
Ah. Evet hadi yürü, ötekini de alalım.
Tamam.
Oh, ay ne oldu?
Bir anda kapandı.
Benim kameram niye kapandı? Işığım kapandı benim. Evet arkadaşlar ışığım kapandı.
Tamam mı? Gidelim mi?
Evet bir an önce gidelim. Bir tek ışık sende var Melike. Gece çekimleri yaptım. Ay ne oluyor Melike?
Benim elim çarpıyor herhalde buna, bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar gece çekimleri yaptık. Gördüğünüz gibi şu kamerayı da alalım.
Al baba, al baba.
Dön arkanı.
Al, al.
Bunu da çantasını koyalım. Evde ayarlarım ben. Hadi ver ışığı.
Tamam, al baba.
Heh.
Dikkatli ol.
Hadi bakalım. Hadi gidelim. Bir saniye dur. Çıkalım. Açılmıyor mu?
<clears throat> Yok, baksana.
Açılır ya, dur.
Bir şey göremiyorum.
Bakın arkadaşlar kamerayı kapa indiriyor mu? Bakın ne kadar karanlık. Işığı pardon. Şöyle yukarıdan tutayım da ışığı. Evet sizler için bunu da yapmış olduk. Sözümüzü tutmanın vermiş olduğu mutluluklayız vallahi.
Tam olarak yirmi dört saat kalamadık ama sözümüzü sözümüzü tuttuğumuz için de.
Kaldık farz edelim. Bunu yapmak da büyük bir cesaret. Ay.
Ay tam karşımızda.
Hani?
Aha köpek.
Hadi Melike. Evet arkadaşlar bakın.
Ay yukarıdan da geliyor bir sürü ses.
Hadi kızım.
<laughs> Tospa.
Evet çok şükür kurtulduk ya.
Ah.
Oh.
Sonunda. Ay havlamayın siz de, yeter artık.
<laughs>
<laughs> Korkudan çıktık oradan zaten.
Evet arkadaşlar geldik. Başladığımız yere geri döndük. Bayağı bir geç saatte döndük ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yok o değil.
Bugün <laughs>
Veda kızım, o başlangıçtı. Veda yapacağız.
ya biliyorum şaka amacında yapıldı.
Evet Ponçik de bizimle geldi arkadaşlar. Tospa da, Tospa da bize geldi.
Tospa, ponçik değil, tospa.
Bakın bu cesaretimize bizim çok güzel bir like bekliyoruz.
Çok güzel bir like bekliyoruz.
Yeni videolarda Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Sözümüzü tuttuğumuz için çok mutluyuz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.